Kaderime isyanım var, zarım var. Sinem yandı, köz köz oldu narım var. Geçte kalsam yüreğimde yerin var. Kara gözlüm yıllar önce neredeydin? Kaşı karam geç kaldın. Sinem yara geç kaldın. Derde çarem geç kaldın. Kaşı karam geç kaldın. Sinem yara geç kaldın. Derde çarem geç kaldın. Ali Çınar düştüm tatlı belaya. Umutsuzca kucak açtım sevdaya. Ben bağlandım bir gözleri karaya. Kara gözlüm yıllar önce neredeydin? Kaşı karam geç kaldın. Sinem yara geç kaldım. Kurban olam geç kaldım. Canımsınız, kurban olurum. Vallahi şimdi biraz önce sevgili başkanım o kadar güzel anlattı ki şiiriyle beraber. Ben sevgili başkanıma, Aslan Albayrak başkanıma güçlü bir alkış istiyorum ve yönetimine. Yine sevgili Yadigar başkan yardımcımız gerçekten Havanur ablam dedi, bizim köyümüze gelir misin? Ne demek, canla başla. Zaten gerekeni sevgili başkanım her şeyi söyledi. Ben elimden geldiğince sizleri bugün burada eğlendirmeye çalışacağım. Evet, Karaçavuş Köyü tekrar hoş geldiniz diyorum. Bu güzel düğün salonuna da, Ok Meydanı düğün salonuna ve sahiplerine çok çok teşekkür ederim. Çok güzel ağırladılar. Yine benden önce sahne alan sevgili benim Nezahat'ıma da bir alkış istiyorum. Canımdır, kurbanım sana. Evet.
Yine aramızda Ormanözü Köyü Derneği Yönetim Kurulu aramızdalar. Başkan yardımcımız Erol Eraslan da sizlere selam getirmişler. Çok teşekkür ediyorum. Ve ne diyoruz? Derelere söğüt diktim bir sıra. Hadi bakalım. Oy derelere söğüt diktim bir sıra. Derelere söğüt diktim bir sıra. Giderim anam da kalma kusura da kurban oldum. Eğer benden yad etmezsen gönlünü, ana benden de yad etmezsen gönlünü, saçlarından bir tel ver de kalsın hatıran. Oy kurban olduğum da kadan aldım. Saçlarından bir tel ver de kalsın hatıran. Oy kurban olduğum da kadan aldım. Derelere söğüt diktim dal diye. Derelere söğüt diktim dal diye. Sarıldı boynuma da yavrum gitme kaldı diye. Oy kurban olduğum da kadan aldım.
Yalvardı yakardı da yavrum gitme kaldı yer. Oy kara çavuşta kaldı. Zor olur da gurbet elin hasreti. Zor olur da Amasya'nın hasreti. Yalvardı mektubunda yavrum çabuk sal diye. Oy kurban olduğumda kadan aldım. Üç oğlanın iki kızın anası. Benim anam bir başına o köyde. Ne ineği kalmış ne de danası. Oy ben ölem benim anam, benim anam bir başına o köyde. Babamızdan kalan çürük yapıda, akşamaca oturuyor kapıda. Akrabalar konuşmuyor hep bize. Ben ölem benim anam, benim anam Karaçavuş'ta bir başına. Ekmeğini komşular pişirir. Bitti miydi kapı kapı döşürür. O çorbayı devirir, çayı taşırır. Ben ölem benim anam bir başına o köyde. Derelere su bağladım ben dünden. Derelere su bağladım ben dünden. Oy oturdum ağladım bana senin derdinden, kendi derdimden. Ne bir gelelim var anam ne de bir soran. Ne bir gelelim var ana ne de bir soran. Bir haber alan da anam ben senden. Oy kurban olduğumda kadan aldım. Bir haber alan da anam ben senden. Oy kurban olduğumda kadan aldım. Amasya'nın elmasını, Ferhat Şirinli dağını, o yemyeşil ırmağını özledim göresim gel. Hadi eller beraber.
Hasret gözümde memleketimin, özledim özledim bizim elleri. Buraların tadı tuzu kalmadı. Özledim bizim elleri, Amasya'nın elmasını, Ferhat şirin dağını, o yemyeşil ırmağını, özledim göresim geldi. Göynüce'yi, Sulamayı, Gümüşhacı köyü, Pir Babayı, Merzifon'u, Taşova'yı, özledim göresim geldi. Göynüce'yi, Sulamayı, Merzifon'u, Pir Babayı, Gümüşhacı köyü, Taşova'yı, özledim göresim geldi. Siz de özlemediniz mi? Eller beraber. Mazlumiyim gitmez gönlümün yası, kanamaz bu ayrılanın yarası. Orada geçti bu ömrümün yarısı. Özledim bizim elleri, Amasya'nın elmasını, Ferhat şirinli dağını, o yemyeşil ırmağını, özledim göresim geldi. Göynüce'yi, Sulamayı, Merzifon'u, Pir Babayı, Gümüşhacı köyü, Taşova'yı, özledim göresim geldi. Merzifon'u, Sulamayı, Amasya'yı, Karaçavuş'u, bizim köyü, bizim köyü.
Özledim göresim geldi.
Karaçavuş dedi ki hiç alkış gelmiyor vallahi. Karaçavuş diyor, Karaçavuş'tan alkış gelmiyor. Biz nasıl Karaçavuşluyuz ya? Nasıl Karaçavuşluyuz? Aslında sanatçıların sahnesi kesilmez. Sanatçıların mikrofonda türkü söylerken, şarkı söylerken sahnesi kesilmez. Ama bunlar sanatçı değil, bizim canımız. Bizim kardeşimiz bunlar. Onun için bunların hoşgörülerine sığınıyorum. Zaten hiç problem yok, sıkıntı yok dedi. Evet, size bir şey arkadaşlar, bu arada şunu izah etmek istiyorum. Bu gecenin bugünün bir maliyeti var. Sağ olsun Gülbey Artuç 1500 lira para armağan etti bu gece için, teşekkür ediyoruz kendisine. Bağışlarınızı eğer oraya yazdırırsanız size söyleyeceğim kıymetli misafirlerim. Gülşah ve Süleyman, gelin bakalım yanıma. Bu arada Havanur Hanım şarkısı türkülerini söylerken, Havanur Hanım bizi yayıtlara, bizim geçmişimize, köyümüze götürürken kıymetli misafirlerimiz, ben Karaçavuş Köyü adına bir takvim yaptırdım. Belki iyi olmadı, belki güzel olmadı. Kimisi beğenir, kimisi beğenmez. Bu takvime bizim köyümüzün resimlerini bastım. 2017 yılında bu takvim köşemizde asılı duracak. Şimdi bu takvimi Gülşah arkadaşımla Süleyman arkadaşımız sizlere dağıtacak. Bu takvimin maliyeti için. Hadi takvimi de geçtin. Bu gecenin buradan borçsuz dertsiz çıkabilmem için bu takvimleri istediğiniz kadar ücrete satın alabilirsiniz. Ama sizden rica ediyorum. Ne verirseniz elinizde sizinle gider. Ne verirsen özür dilerim, unuttum, biraz söyleyemedim. Eğer bana yardımcı olursanız bu takvimleri alırken veya bağış olaraktan bağışla isminizi yazdırırsanız çok memnun olacağım ve zaman zaman burada bağış yapanların isimlerini okuyacağım. Siz buradan başlayın, Karaçavuş'tan başlayın. Her tarafa dağıtın beraber. Ne verirlerse artık. 10 lira, 20 lira, 30 lira, 100 lira hiç fark etmez. Kusura bakma Sayın Havanur Hanım. Sahnenizi böldüm, kusura bakmayın, sizin affınıza sığınıyorum. Buyurun, sahne sizin.
Başkanım, o zaman bu kampanyayı ben başlatıyorum. Ben zaten gerekeni yaptığıma inanıyorum ama sevgili başkanım, 50 liradan bir tane de ben istiyorum. Ben de 2017 yılının bize uğur getireceğine inanıyorum. Bu güzel. Maziler sana kolay gelir, Beni öldürür. Feleğin yazdığı kara yazılar sana kolay gelir, beni öldürür. Oy beni öldürür. Feleğin yazdığı kara yazılar oy sana kolay gelir, beni öldürür. Beni öldürür. Işıklarım söndü gitti bir anlık. Ondan beri evim barkım karanlık. Adam nereden çıktı bu zamansız ayrılık? Sana kolay gelir, beni öldürür. Oy beni öldürür. Nereden çıktı bu zamansız ayrılık? Sana kolay gelir, beni öldürür. Beni öldürür. Bir zamanlar selviydin dağıldın. Kocamısın Yadigar Başkan kocamış. Kendisi istedi vallahi. Ağız açanda bir tomurcuk gülüdün. Kocamısın elin oğlu kocamış. Kocamısın nazlı yarım kocamış. Söyle kimler geldi geçti bu handan, saçların ağarmış kederden gamdan. Oy dengine düşmeyen de bezermiş candan. Kocamısın elin kızı kocamış. Kocamısın havalurum kocamış.
Adını güllerden almıştım canan. Kirpi günah idi, kaşların keman. Sen çınarında yar idin bir zaman. Koca mısın komşu kızı koca?